Merhabalar efendim, ben vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Discord'da sesteyiz. Yaklaşık ondan fazla kişi var. Haber vermeden bu şikayet dinleme olayına başladık. İlk arkadaşımız geldi. Şikayetleri dinlemeye başlıyoruz.
Ya bu sunucunun online'ı niye düşük ya?
Res'ten önceki dolulukla şu anki doluluk arasında fark var Sloven. Hani mesela World dört gezdiğin zaman kalabalık bir topluluk görüyorsun. Ben az olduğunu düşünmüyorum ama sen az olduğunu düşünüyorsan yapabileceğim bir şey yok ki.
Yani şöyle diyeyim Atılay abi. Harvest zamanı üç yüz online mı ne vardı? Şey beş altı ay önce.
Harvest zamanı geçen seneydi. Yok, beş altı önce Harvest eklemedik biz.
Geçen sene.
Biz geçen sene ekledik de. Yani şimdi o zamanki Growtopia kitlesiyle şu anki bir değil. Bir de dönemsel olarak değişebiliyor. Şu an okulun yeni başlandığı zamanı denk geldik maalesef.
Anladım.
Benim hedefim de iki yüzden fazla online kesim var zaten. Bu da kötü bir sayı değil ama.
Geleceğiz eyvallah.
Mesela şu an yüz elli kişi var ama az sanıyorsun. Tamam, alıştınız ama mesela yüz elli kişi çık gir yapanlarla her gün binlerce kişi oynamış gibi gözüküyor aslında. Sonuçta yüz kişi oynamıyor ki oyunu tüm gün. Binlerce kişi oynuyor. O yüzden onların girme saatleri falan değişik. Senin girdiğin saatlerde belki az online oluyor olabilir. Bak şu an gece on iki, yarın okul var.
Anladım.
Ama yüz kırk dört online var. Demek ki aktif saatlerde iki yüz iki yüz elliye bulabilecek bir sayı bu.
Yok abi yine güzel sunucu ya, ne güzel oynanır.
Hı. Teşekkür ederim. Ama yükseltmek için her şeyi deniyorum şu anda.
Şimdi
Merak etme. Çalışıyorum. Kaç aydır çalışıyoruz. Başka bir sorun varsa tabii sor.
anladım abi. İki tane var şimdi.
Tamam.
Şey açık arttırma nasıl olacak?
Açık artırma hemen ben sana izah edeyim. Şu an insanlar beni videoda da görüyor zaten. Şimdi bu bizim eskiden sattığımız limitli eşyalar var. Biliyorsun. G T P R Katana, G T P R Chimera Wings, Vocimera Wings, Vocimera Sunblade gibi gibi şeyler. Bunları satmıyoruz, satmayacağız. Hemfikiriz değil mi Sloven?
Evet.
Bunları hiç satmayacağız. Normalde ben bu açık arttırmayı ayda bir yapmayı düşünüyorum zaten ama öbür ay tekrar yapacağım ya.
Limitli eşyalar kaldırıldı.
O zaman B G L ile yapacağım bunu. Ama şu anda bunu yapamıyorum B G L ile. Çünkü oyuncularda yeterince bunu verecek B G L yok zaten şu an. Yeni reset için. Bu sebeple mecburen parayla yapacağım. Yani bu insanlar gelecek on tane eşya toplam, hepsinden bir tane toplam on eşya. Bunları parayla açık arttırmayla alacaklar. Ve bundan sonra ben oradan gelen parayı zaten bir video konsepti olaraktan G T P R YouTube kanalına reklam olarak basacağım. Yani sunucuya daha fazla oyuncu kitlesi gelmesi adına reklam basacağım ve bunu reklam bastığımda insanlara gösterip kanıtlayacağım. Burada amacım benim ne peki? Bu açık artırma olacak. Adamlar on tane toplam oyuna limitli eşya girmiş olacak ve bunu iki üç hafta sonrasında insanlar birbirine B G L ile satabilecekler. Serbest piyasa ile birlikte. Yani diyeceğiz ki atıyorum benim Vocimera Sunblade'imi birisi aldı. Satmak istiyor artık. Minimum iki yüz B G L diyeceğiz. Adam isterse üç yüze, üç yüze de satar, dört yüze de satar.
Beşir abi ne yapıyorsun Beşir abi? <chuckles>
Adam isterse üç yüze de satar, dört yüze de satar. Burada benim kurmaya çalıştığım sistem limitli eşyayı insanların oyundaki B G L'siyle, emeğiyle beraber satın almasını sağlayabilmek. Ve oyunculara bunu alma imkanı, yani bir hedef koymak oyunculara. Tabii çok hedef var. Bu da bir hedeflerden birisi olacak.
Şöyle diyeyim abi sana. E, limitli eşyalar varken oyun çok pay to win'di.
Aynen.
Bunlar kaldırıldı ve azaldı.
Aynen. Kaldırıldık direkt.
Yani iyi oldu ya.
Teşekkür ederim. Şu anda amacım bunu pay to win olmadan sunmak oyuncular zaten.
Bir de
Amacım o.
Aynen.
güzel abi. Bir tane daha sorum olacak. Ondan sonra gideceğim.
Tabii tabii. Tamam.
Ee, Geçen seneki gibi Harvest ne zaman gelir? Valentine falan.
Harvest'ı biz normalde bugün istiyorduk ama o kadar çok şey birikti ki büyük ihtimalle ya yarına ya da ondan sonraki güne kalır ama Harvest ve Halloween aynı anda gelecek. Onun bilgisini vereyim. Growtopia'dan farklı nasıl eklenebilir düşünüyoruz. O yüzden bekletiyoruz biraz.
Abi Zeus falan Zeus falan yapıyorduk. Çok zevkliydi yani.
Hala aktif ki zaten.
Gelebilir.
Ama şu anda tabii çok daha kolaylaşacak. Zeus yapman çok kolay olacak Harvest sayesinde direkt farmla beraber.
Tarık sormuş bu soruyu. Beşir eski G T P R'yi istiyoruz. Şikayetim bu. Çalışmayan adamlar yönetim oluyor. Eşek gibi çalışıyorduk eskiden yönetim olabilmek için. Yeni gelen adamlar uyarı teslimat oluyor. Yeni gelen adamlar uyarı teslimat olmuyor. Emek göstermeyen hiçbir kimse yönetime torpille çıkamaz arkadaşlar. Bunu aklınıza sokun.
Aynen.
Yani çalışmayan insan olduğu zaman zaten çıktığını siz de görebilirsiniz.
Bugün
Tabii çalışan insanlar bazenleri hata yaptığı için atılıyorlar veya istifa ediyorlar. Keyifleri bilir. Yani bu şekilde herkes yönetim oluyor. Herkesi tek tek deniyoruz. Aktif olmayan kişiler zaten direkt eski yetkisine geri düşüyor.
evet. Böyle yani ben eski G T P R istiyorsun da eski G T P'yi bana izah edersen ve bana dersen ki şunu ekle.
Bu kadar.
Eski G T P R'de ben bu yüzden aslında keyif alıyormuşum. Yani sen bir farkına var mesela eski G T P R'yi sana neden eski G T P R hissettiriyor? Ne hissettiriyor? Harvest mi hissettiriyor? Halloween mi hissettiriyor? Valentine mi hissettiriyor? Ya da bir eşya mı hissettiriyor?
Ortam.
Ortam mı? Ortamı şu an çok iyi. Adamlar sesle sohbet ediyor. Biz etkinlik yapıyoruz.
Evet.
Word Word gezip ben Hard Evings'te milletin sohbetini izliyorum. İyi sohbet ettikleri için. Ben oyunda oynuyorum zaten. Beni görüyor insanlar. Sohbet ediyorum. Çok uç ve garip saatlerde bazen görüyorum ama eski G T P ortamının olduğunu düşünüyorum ben. Hiçbir şeyin eskisi zaten olmaz ama bu isteğin için yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Yönetim konusunda da son yetkiye kadar gelenleri çekiyoruz. Hatta şöyle bir sistem getireceğiz. Haftanın yetkilisi seçilen arkadaşımızı bir hafta deneme olarak alt yönetime alacağız. Alt yönetimle ilgili yetkileri olmayacak. Yani alt yönetim yapabildiği yetkileri olmayacak. Sadece yönetim gruplarımızı alacağız ve bizim yaptığımız şeyleri nasıl yapıldığını görmüş olacak. Aynı zamanda o da bize yardımlarda bulunacak. Mesela bir oyuncuya ceza uygulaması lazım. Bize bildirecek, biz uygulayacağız. Aslında o uygulamış gibi olacak ama biz bunun yetkisini elimize alacağız ki çünkü o da deneme haftasında ve me-, belki deneme yetkilisi. En alt yetkili belki Discord'da ama o kadar çok ticket baktı ki haftanın yetkilisi seçildi. O arkadaşımıza bir hafta deneme hakkı vereceğiz alt yönetime. Eğer ki başarılı bulursak adam deneme yetkili ya, bir yetki arttıracağız. Eski yetkisine bir ekleme yapacağız yani. Tabii yönetimde bulundurmayacağız bir hafta deneme hakkından sonra. Ama iyi başarılı olursa kendi öz yetkisine bir tane ekleme yapacağız. Böyle bir sistem getiriyoruz zaten. Hani burada zaten yönetimi o kadar dikkatli alım yapıyoruz ki yapmasak böyle bir sistemde getirmezdik. Başka bir konuşmak isteyen varsa hemen el kaldırsın, çekelim.
Player'lar birbirleriyle V S atmalı aslında diye hani heyecan açısından ne bileyim keyif açısından.
Tamam. Doğru. Bence de. Aynen.
Ee, bunu sormuştum. İşte ben player'ları V S attırsam kendi arasında K M gibi ne bileyim. Hani başka oyunlar gibi hani vardı şeyde e, R G T'de oyunlar vardı böyle.
Evet. Gerçek Growtopia'da. Evet.
Aynen mesela hani benim ru- e, e, sponsorum ben işte
Q Q not. Yok yok, ben sana söylüyorum şimdi sistemi. Yeni sistemi. Şimdi sen de, senin de fikrini alalım. Bak. Sponsor dünyasından feyz alıyoruz. Dediğini yapacağım. Zaten sen Reme osurundan on beş B G'lik bir depo oluyorsun. Doğru.
beş katı ucuza koyacağız.
Evet.
No tax hoster'lı ayrı bir sistem. Yani sen yirmi kişi herkes satabiliyorsun ya. sekiz R M on iki no tax satabilirsin bunu. on iki no tax.
Hı hı. Ama ama e, lafını böldüm.
Deposunu üç B G'den aldın. Hı.
Lafını böldüm, çok özür diliyorum. E, bunu e, yirmi aksesi ben satabiliyorum. Şimdi oyunda sürekli aktifim. yedi yirmi dört aktifim, uğraşıyorum. S B'ler, onlar bunlar, ne bileyim işte insanlar he, sohbetimi seviyor, geliyor falan. "A- Abi senden alalım aksesi falan. Diğer oyuncular bunu satabilecek mi? Sadece ben kazanırsam bu oyunda he, ben kazanayım, ben zengin olayım.
Evet. Yok yok sen ben yok.
Herkes fakir olsun.
Her tüm World'lerin ayrı sistemi zaten.
Bu da olmaz aslında ama.
Mesela Server Founder'ın max bet'i, depo fiyatı zaten ayrı. R M'de. E, bunu no tax'a da şu an uyarlıyorum.
Hı hı.
O yüzden sana sayıyorum şu an tek tek. Şimdi sen on beş B G L alıyorsun no tax. Ay pardon, R M alıyorsun ya.
Ha, anladım.
üç B G L no tax deponu alacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane room'unu yetmiş beş T L'ye satacaksın.
Hı hı.
Bak oyun dünyasında dört tane room var. Her room'u yetmiş beşer T L'den satacak. Owner'ın sorumluluğunu söylüyorum sana. Bir scam oldu. Atıyorum dört B G L oldu.
Hı hı.
Max ref üç B G L ama hani tayfadaki aynı mantık söylüyorum. Buranın da max ref'i mesela adamı zaten R M kısmının max ref'i on B G L zaten.
Hı hı.
Görüyorsun. Yani burada da no tax'ta da max ref'i üç B G L olacak. dört B G L scam'de adamın deposundan o max ref'i yapacak owner. Ama zaten günde her gün room'u zaten günlük sattığı için oradan bir karı oluyor her gün zaten. Ama gidip de beş B G L ref yapmak zorunda değil. Max ref üç B G L. Bu player sorumluluğunda. Adam gitsin üç B G'den fazla oynamasın o zaman. Mantıken zaten her yerde bu sistem böyle.
Ya ben zaten haftada sadece iki yüz B G L takslardan kazanıyorum ben.
Süper. Ya bunun sistemini arttırabiliriz. Belli olmaz. Çünkü günlük yetmiş beş T L'den sen günde üç B G L kazanıp haftada zaten no tax'tan yirmi B G L kazanacaksın. Ama çok fazla bir player kazancın olacak. World'ünde çok player olacak. Sen e, sadece room'u satacaksın, bırakacaksın.
Ee, hem player kazancı ve şu da var.
Room'la ilgilenmeyeceksin.
Ee, şu anki kasino world'lerimiz, yani oyundaki kasino world'lerimiz hani adminden oyuncuya, oyuncudan ad- admine şeklinde B G L dönüyor. En azından B G L hani oyuncular arasında döndürme ol.
Evet evet evet. Aynen. Aynen.
Yani ben öyle hani ben bir aydır oynuyorum şu sunucu, onu fark ettim. Yani benden oyuncuya gidiyor.
Evet.
Oyuncudan benim diğer adminime gidiyor.
Gerek yok.
Diğer adminden bana geliyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Doğru. Biri zengin oluyor, biri fakirleşiyor.
B G L sürekli dönüyor böyle.
Doğru söylüyorsun.
Ha biri zengin e, oluyor. Fakir olan ben diyor bırakıyorum oyunu diyor.
Aynen.
Hop hemen bir player eksikliği.
Aynen. Şimdi şöyle olacak.
Ama böyle arada bir savaş olsa, bir şey olsa.
Aynen. Sen room'unu satacaksın ya. Mesela room'unu alan kişi hoster sokacağı için içeriye zaten sen rahat edeceksin.
Hı hı.
O yüzden on iki tane sınır var zaten. Hani o hoster sokacak. Çıkan hoster'ın hakkısını ama sen tabii almak için biraz şey yapacaksın. Yani adamın hakkısını çıkaracaksın, edeceksin falan. Yani burada olay ne? Burada olay bir ve bir oynatıp yüzde on tax alırlar. Hani room'u o gün satın alan kişinin sorumluluğunda olur. Meçhul tamamen.
Olur hani room'u satın aldıktan sonra hani e, benim üç B G L'm var, ben kasino oynayamam, sıfıra düşerim, işte ben bir şey yapamam bu oyunda psikolojisine girmemesi lazım oyuncunun.
Evet doğru. Bu sistem üzerinde
Aslında en fazla bunun içinde hani
Fiyatları konuşuruz zaten.
<clears throat> Yani bunu sağlayabilirsek yani tabii siz yönetim olarak hani biz e, sadece oyunun içinde bunu aktif hale getireceğiz.
Aynen. Ben örnek verdim.
Ee, işte oyuncu da hani benim üç B G'lem var, gideyim bir room alayım biraz kasayım. Hani o, yani hoster'ın da hani oyundaki en büyük para kazanma şeylerinden biri farm olsa da yani en fazla para gene kasinoda dönüyor.
Aynen. Aynen. No Tax Host'tan iyi kazanır abi.
Yani oyunun yüzde sekseni yüzde sekseni kasinoda şu an oyunun B G L'sinin.
Evet. Doğru. Ya No Tax Host'u o zaman aktif edelim.
Çok fix yani, çok net yani.
Para kazansınlar.
No tax olduğu zaman işte hani para kazansınlar, hani aktif olsunlar. Yani şimdi adam sıfırlandığı zaman aa ben bittim, ben ben kapatıyorum oyunu, bitti gitti yat.
E çıkıyor gidiyor. Ee, evet. Biz bu sefer oyuncu da kaybediyoruz.
Aynen öyle. Hem sizin hem bizim açım hem oynayanların açısından işte owner'ların açısından.
Evet.
Yani şu buraya yirmi admin çekene kadar Resiyel'den beri it gibi bilgisayarın başındayım, uğraşıyorum. Yani daha kolayı olabilir bunun aslında.
Doğru.
Niye olmasın?
Doğru. Yani şimdi şöyle, yeni başlayan oyuncu da kaybediyoruz.
Ya,
Çünkü adam winliyor, biri kaybediyor, biri çok zengin oluyor. Zengin oyuncuyu görüyor ve bunun çok belgelisi var, ben niye yemek vereyim diyor.
hı. Ya diyor
Mesela.
aynen, ben niye emek vereyim? İşte ben uğraşılmaz bu sunucuda.
Evet.
İşte herkes zengin olmuş zaten. Ben ne yapacağım burada?
Doğru.
Tarzında psikolojilere giriyorlar.
Doğru. O zaman hayırlı olsun diyelim. Biz şimdi fiyatları ayarlayıp bu gece aktif ediyoruz bu sistemi.
Çok denk geldim.
Sonuçta olay burada oyuncularımız için.
Tamamdır. Ben de ben de zaten e, adminlerime hepsini bildiririm, şey yaparım. Onlar da artık oynatmaya başlasınlar yavaş yavaş.
Aynen. Tabii tabii sen kendi bu arada Reme usullerinin <coughs> No Tax kısmında room alma hakkı var tabii ki de. Yani sen gidip mesela on beş tane Reme usulü da satabilirsin.
Tabii tabii.
Sana kalmış. Biz bunun şimdi room fiyatlarını da güzel fiyatlara çekeceğiz. Şu an ben yetmiş beş lira dedim mesela. E, farazi bir rakam verdim. Yoksa hani hem owner'ın hem player'ın karının en maksimum olabileceği seviyede tutacağım ki adam Reme Hoster'ı yerine No Tax Hoster'ı da bol bol almaya çalışsın.
Hı hı.
Hem P E P kazandıracak hem Reme ile eşdeğer bir şekilde B G L kazandıracak haftalık bence. Depoyu da iyi fiyatta tutmamız lazım.
Çok güzel olur.
Ya burada olay aslında ya birkaç bir, bir adam dört room'u da satın alabilir. Burada olay hani dört room'u satın alsa senin için daha kolay olur. Bir tane adamla muhatap olup işini halledersin.
Daha kolay olur benim için. Dört tane e, player'ını soksun room'una oynasın.
Evet.
Benim için bir problem yok.
O yüzden depo fiyatını
Kurallara uydukları sürece, herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece.
bak aynen o yüzden depo fiyatını Reme Hoster ile aynı fiyatta da tutabiliriz. Neden? Çünkü adam room alacak. Room alacağı için depo veriyor. Ama mesela onun sokacağı hoster'dan kendisi farklı bir depolandırma sistemi yapabilir mesela. Hani Word'ü kırmasın etmesin diye. Arkadaşlar bu video gerçekten çok farklı sistemlere sunucumuza eklememizi sağladı. İşte dediğim gibi yönetimi herkesi bir hafta denemek, haftanın yetkilisini o hafta yönetime deneme amaçlı çekmek, onun dışında açık arttırmayı anlatmamız ve son olarak da No Tax sistemini sunucuya artık üç seneden sonra getirmemiz. Hiç eklememiştik. No Tax daha bir hiçbir Private Server'da yok. Ve biz bunu nasıl ekleyeceğiz? Onu hemen ben size açıklayayım. Biliyorsunuz Yani bilenler vardır. Tayfada ya da başka takımlarda bulunanlar hani room satış sistemini, hoster sistemini biliyordur. Bunun aynısını buraya entegre nasıl edeceğiz? Biz kendimiz G T P R olarak birkaç tane Discord sunucusu açacağız ve bu Discord sunucusunu hazır hale getireceğiz. İşte room satış kanalını, hoster kanalını, işte room'a geçiş kanalları, işte depo atma yeri, ne bileyim tax atma yeri falan fistan, o kanalların hepsini hazır edeceğiz. Sonra bunları kasino dünyası sahiplerine vereceğiz bu Discord'ları. Yani bizde olacak gene ama biz onlara lider rolü falan vereceğiz. İşte onlar yönetebilecek orayı. Ve oradan da işte kasino dünyasının sahibi room'unu açık artırmaya çıkartabilir ya da kendisi işletebilir o room'u. Anlatabildim mi? O kendi dünyasındaki insan sayısına ve o dünyanın tutmasına bağlı olarak fiyatlandırmayı kendisine göre ayarlayacak. Burada asıl karlı çıkan kişi player. Player geliyor, depo verip o gün host atıyor. Yarısını room sahibine atıyor. Yarısı te-, onun oluyor. Yani tayfadaki ve diğer takımlardaki aynı sistemi bizzat buraya ekleyeceğiz. Burada çok güzel olacak bence bu sistem. Hani bir ve bir oynayacak insanlar birbirine. Bu sistemi de bu video aracılığıyla eklemiş olduk. İzleyenlere teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hemen bir reklama geçelim. Reklamı da atlamazsanız çok sevinirim. Sitemizde artık hiçbir şekilde limitli eşyalardan satmıyoruz. Gördüğünüz gibi limitli eşyalar kısmında size D L kazandıran hiçbir eşya yok. Hiçbir şekilde iki x, üç x, dört x veren herhangi bir eşya yok. üç x lock yok. Hiçbir şey yok. Satmıyoruz. Ama sunucunun kendi devam ettirmesi için benim ödemem gereken fiyatlar var. Yazılımcıya maaş ödemem lazım. V D S parası ödemem lazım. Ayda iki bin beş yüz T L, kırk sekiz sterlin. Şu an daha fazla tabii. YouTuber'lara ödemem gereken bir rakam var. Ve şirketim olduğu için buradaki ödemeleri PayTR alıyor. PayTR de benim gelirimi bildiriyor. Ben de fatura kesmek zorunda kalıyorum. Fatura kesen bir insan şirket açmak zorunda. Şirket olan birisi de kendine Bağkur yatırmak zorunda ve ben Bağkur yatıyorum. Bir senedir devlet karşılıyordu genç girişimci olduğum için. Şu anda kendim ödemek zorunda kalıyorum. Yani sunucunun yattığı yerden gideri olduğu için ve limitli eşyaları kaldırdığımız için yetkilere mecburen zam getirdim. Ama geçen sene zaten ben moderatör yetkisini bir buçuk sene öncesinde videolardan bakabilirsiniz. Videodaki reklamlarından bakabilirsiniz. Bir buçuk sene önce üç yüz liraya satıyordum zaten. Yani burada geçmiş sana on sekiz ay. on sekiz ayda yüz lira zam gelmiş. yüzde yirmi beş zam gelmiş. Çok büyük bir zam yaptığımı düşünmüyorum. Oyuncu sayısı da arttı bir buçuk sene önceye göre. Ve limitli eşyalar satmadığım için bu kısma ilgi vermeniz benim için önemli. Legendarileri satın alırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Onun dışında limitli eşyalar kısmında da yüz yirmi beş level title eklendi. Sunucuda eskiden satılmıyordu. Artık bunu eklemiş bulunuyorum. Bunu da satın alabilirsiniz. İki tane item eklendi. Bunlar oyunda çok nadir olan ve pahalı olan eşyalar. Bunları da parayla isterseniz alıp kendinizi süsleyebilirsiniz. Legendary kasasından da Legendary çıkartma ihtimaliniz bayağı yüksek. yüzde on beş ihtimalle beraber. Ve Anges de çıkabiliyor. En azından zarar etmeme gibi bir durumunuz oluyor yani. Eğer bundan on tane alırsan bir tane Legendary çıkmasa bile Anges çıkartıp ya da Legendary Oval çıkartıp gene de zararsız bir şekilde ilerleyebiliyorsun dostum. O yüzden gelip growtopia nokta com'a bakabilirsin. Sunucuya katılmak istiyorsan YouTube'a G T P R giriş yazdın mı burada tüm videolar var. Aynı zamanda G T P R kanalına buradan gelirsen burada yetkilerin anlatım videoları bulunmaktadır. Sponsor ne işe yarar, founder ne işe yarar, tüm yetkilerin anlatım videoları var. Yetki ödülleri devam ediyor bu arada. Developer ve üstünde bir yetki alırsanız, mesela server creator alırsan iki tane legendary eşya hediye ve bir tane G T P R World'ünde eşya hediye. Ne demeye çalışıyorum? Mesela, mesela bu G T P R'de olan bir eşya. Bundan alıyorsun, trash diyorsun, yenisini deniyorsun. Böyle bir hediye var. Developer ve üstündeki tüm yetkilerde. Gelip sitemize alışveriş yapın ve sunucumuzda oynamayı unutmayın. G T P R her zaman beş senedir hizmetinize ve hizmetinize kalmaya devam edecek.